Merhabalar. Bugün satıcılarımıza sunduğumuz çok önemli bir avantajdan bahsedeceğim. Birebir toplantılar. TheKaynak olarak her bir tedarikçilerimizle online üzerinden birebir toplantı ayarlıyoruz. Bu toplantılar tedarikçilerimizin platformu nasıl kullanacağı konusunda detaylı bir rehberlik sunuyor. Satıcılarla aramızdaki buzları eritmenin yanı sıra tedarikçilerimizin eğitim sürecini daha da kolaylaştırıyor. Böylece platformumuzu kullanmaya başladıklarında daha rahat hissediyorlar ve işine odaklanmakta çok daha kolaylık sağlanmış oluyor. Online birebir toplantı sonrasındaki süreçlerde artık kendiniz çok kolay bir şekilde ürün ekleme, sipariş oluşturma ve diğer özellikleri kullanabiliyor olacaksınız. Tabii ki bu dönem içerisinde eğer bir desteğe ihtiyacınız varsa her zaman bizimle iletişime geçebiliyor olacaksınız. Eğer satıcıysanız ve TheKaynak'a katılmak istiyorsanız web sitemizi inceleyin ve kayıt olduğunuz takdirde sizinle ekibimiz iletişime geçecek, birebir online toplantıları oluşturmuş olacak. TheKaynak ailesine hoş geldiniz.